Abi kaç oradan. Abi kaç.
Ay, ay, nasıl kaçayım?
Emre abi kovalıyor.
Ay. Ay. <chuckles> Tam bir <chuckles> Oh. <chuckles>
<laughs>
Bir o tarafa bir bu tarafa ama iyi becerdim. Ölmedim bak.
Selamlar herkese. Nether Survival'ın 7. bölümüne hoş geldiniz. En son Emre abiyle birlikte güzel bir depolama odası yapmıştık. Daha doğrusu oyma bir depolama çalışması yapmıştık. Bu bölümde yemek sorunumuzu çözmeye çalışacağız. Maalesef ilk defa Nether Survival'ı tek başımayım. Emre abi buradaydı. <laughs> Şimdi çıktı.
<chuckles> Hâlâ buradayım, hâlâ buradayım. <chuckles>
Ben ne dedim abi? <laughs> Neyse Emre abi hoş gelmedin abi.
Gelirim, gelirim.
<laughs>
Ben geldiğim her yere hoşluk getiririm. Hoş geldim. Sen de hoş geldin.
Hoş bulalım abi o zaman. Bu bölümde hoş bulmadık. Bu bölümde böyle olsun abi.
Bulalım, bulalım.
<laughs>
Her zaman hoş bulalım. Hoş gittiğimiz yerlere de hoş gidelim. Biz yine aç kaldık arkadaşlar her zamanki gibi. Yani daha doğrusu öbür taraftayken bayağı mantar konularında rahatlamıştık elimiz. Ama bu tarafta mantar tarlamız yok ve şu kırmızı mantarlardan aha gördüğünüz kadar şöyle 4 tanecik kaldı. Ve hala yemek sıkıntısı çekiyoruz. Açız aç. Gördüğün gibi sadece 4 tanecik burada kırmızı mantarımız kaldı. Hüseyin bakmıyor bize arkadaşlar. Aç bırakıyorlar. Biz de mecburen bir tane bugün farm yapmaya çalışacağız bakalım. Hoglin farmı yapmaya çalışacağız. Bayağı işimiz var. Bayağı malzeme de toplamamız gerekiyor. Neler yapacağız Hüseyin?
Bu tarafta Emre abinin dediği gibi mantar tarlamız yok. Yapacağız ama dedik ki ondan önce güzel bir farmımız olsun. Yani direkt et yiyelim. Et yiyelim ve doyasıya doyalım. <laughs>
<chuckles> Aynen bu mantar güveçlerinin arkadaşlar stacklenmemesi çok canımı sıkıyor açıkçası. <chuckles> Taşıyamıyorsunuz.
Katılıyorum abi. Katılıyorum.
Yanınızda tahtada bulundurmak zorunda kalıyorsunuz falan filan. Bayağı sıkıntı oluyor. Gerçi şimdiye kadar bizi
İzinsiz giren olmuştu abi, onu aldım aşağı.
Bizi hayatta tutan mantar güvecine inşallah bu bölümden sonra biraz böyle son vereceğiz. Ve bolca pirzolamız olacak gibi geliyor.
Şimdi Emre abi ben malum taşıma sürecindeyim. Server'a çok giremiyorum. Böyle gece yarısını falan kalıyoruz. Sen bayağı ben gelene kadar malzeme toplamışsın. O malzemeleri kullanarak farmı inşa edeceğiz ama bir eksiğimiz var abi. O çarpık mantar. Yani hemen hemen 2 stack.
Ondan da topladım ben sana. Oo, 26 tanecik topladım ama.
Ha. Bundan buluruz abi. Kemiğimiz var.
Tamam.
2 stack falan, çok fazla söylüyorum ama sayı. 2 stack falan toplasak sorun olmaz. Bir de çarpık nesilyum muydu? Çarpık nesilyum ve hadi kızıl nesilyum da olur.
Yine biraz da kızıl nesülüm toplarız. Sonra yine katman kayasında bir takım işlerimiz oldu. Sonra onları gösterip farma başlarız.
Tamam. Tamam. O zaman biz çarpık mantar toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık da nesülyum toplayalım. Gene birazdan geliyoruz. Evet, malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. İnşallah bir şey unutmamışızdır.
<laughs>
Unutursak biliyorsunuz ölerek aşağı iniyoruz. Nether sandıklarımızı, Ender sandıklarımızı falan doldurduk. Malzemelerimizi de aldık. Şimdi katman kayasının üzerine çıkma vakti geldi.
Burayı kırdık. Katman kayasının altına kadar şey çıkarttık.
Ha, bunu diyorsun. Aynen. Biliyorsunuz 127. seviyedeki katman kayasını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Katman kayasının üstüne çıkmak için biz de kayıt dışı onları biraz hallettik. Ve şöyle gelmek üzereyiz. Bu sarmaşıklar da bayağı güzel oldu ya.
Buraya kadar şey yapmıştık. Aynen. Bunu komple kırmıştık. Önce bir açmıştık. Sonra en alttan bükük sarmaşık koyup kemik tozu basmıştık ki rahatlıkla yukarı çıkalım. Sonra burada da bir merdiven bizi bekliyor.
Dikkat etmek lazım. Evet, hadi. İlk kim gidiyor önden?
Sen buyur abi istersen.
Hadi ben gideyim bakayım.
Ben kalkanı çıkarttım.
Ve şöyle bu baktığımız blok 127. seviyedeki blok arkadaşlar. Ve şöyle iki bloğun birleştiği noktaya bir inci hop. Aha, bir kere de çıktım.
Boşluğa basıyorum ben de. Bu arada biz bir şeyi geç fark ettik. Önceden şurada looking at the block yazardı. O sağ tarafa kaydırılmış ve targeted block, yani hedeflenen blok ismi almış.
Hı hı.
Buradan bakarak ortadakini 127 yapıp doğrudan ince atıyorsunuz. Bir şeye tırmanıyormuş gibi yapıp. Ben geçemiyorum tabi.
<laughs> Yukarıda bir tane şey var. Netherrack'lar var. Onları kırayım mı?
Bir daha deniyorum. Boşluk, yine çıkamıyorum. <laughs> Niye böyle oluyor?
<laughs>
Abi beni zıplama sürme moduna alıyor. Yüzme moduna daha doğrusu.
Dur ben şunları bir kırayım. Yani heh.
Ha. Aa, 1,5 kalp. Ölür müyüm acaba?
Zannetmiyorum ya.
E abi nasıl gidiyor?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Biraz karnımı doyurayım da abi bari. Öyle işte abi, bize katman kayasına sıkıştık. Ne yapalım? Aha, ölüyoruz mu? Aa, yapma be.
Oho, nasıl geri gittin ki sen?
Bilmiyorum ki, kendi kendine oluyor abi. Bunu
İyice karnını doyur bari. Oo, 3 kalbim var.
bu sefer yapacağım ama 2 incim gitti. Bu sefer Hadi ya. Heh.
Bir daha, bir daha. Heh, tamam.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<chuckles>
Şimdi Crimson Forest'ı kurma sebebimiz de Hoglinler sadece Crimson Forest biyomunda spawn oluyorlar.
Aa, mantarlar var.
<laughs> Onları toplarız abi, mantarımız azalmıştı tarla için.
Toplarız, toplarız.
Belki ilk şeye de gidebiliriz. Bizim karakol olarak kullanacağımız yere artık.
Hı hı.
Kemik tozunu bastım. Büyük ihtimalle 256'ya gitmiştir. Gidince bile hala bu efekti gösteriyor.
Muhtemelen.
Bug'lı sanırım.
O zaman ilk platformumuz kaçıncı seviyede olacak şimdi bizim Hüseyin?
Üst platformumuz 250'de olsun. 6 blok pay bırakalım abi, ne olur ne olmaz.
Tamam.
250, 2 blok düşeceğiz. Araya boşluk bırakacağız. 248 mi?
248. Evet.
Aynen.
230'larda falanız şu an.
Neredeyse. Aha. Ben de biraz var. Şunları harcayalım o zaman.
<chuckles> Yetmemiş mi?
251. Yani ucu ucuna abi. Bir tane koydum.
Tamam.
Nereye koydu onu? Tepeye koydu.
Yukarı tepeye koydu.
<laughs> Abi beni ittirme. <laughs>
Hadi burada da sabit kalamıyoruz değil mi?
Shift'e basabilirsin abi.
Ha, kalıyoruz. Kalıyoruz. Kalıyormuşuz aynen.
Da, niye koymuyor? Heh. 251'miş burası. Şu seviye olacak.
Alttayım. Altına koyabilirim istiyorsan. Heh, tamam.
Tabii 2 blok bırakıp yapabilirsin abi. Seviyemiz burası.
Ha.
6 blokta payımız olsun.
Tamam.
Ortamızda bu senin durduğun yerde.
Şöyle.
Buraya ben biraz malzeme bırakacağım abi. Envanterim çok dolu. Hem ihtiyacın varsa sen alabilirsin.
Heh. Aynen, çünkü bende de blok kalmadı. Buraya bir tane Ender sandığı da atsak mı Hüseyin?
Buraya düştükleri yere mi atsak?
Yok.
Buraya mı atsak?
Yok, yok, yok. Buraya atmayalım, buraya atmayalım. Tamam. Buraya atmayalım.
Tamam.
Burası direkt platform olacak zaten. Bunları kullanacağız. Tamam, çok fazla blok almamışız yanımıza yalnız.
Şimdi merkezi kaybetmememiz gerekiyor abi. Tuzak kapıları olayını kullanacağız. Ha, çarpık mantarları kullanacağız ki Hoglinler çarpık mantarları sevmiyorlar.
Hı hı.
Onları yönlendirerek merkez bir noktaya ittireceğiz. Onlar da oradan düşüp ölecekler.
Tamam.
Normalde daha önceden ben şey kullanmıştım abi, böyle bir farmda. Meşale kullanmıştım. Hoglinlerden başka canlılar da spawn olmasın diye. Ama biz bu sefer Nether meyvesi kullanacağız.
Hı hı.
Çünkü meşale biraz pahalı eşya.
Aynen. Bu Nether'da doğal bulacağımız ikinci ışık kaynağı aslında arkadaşlar. Işık taşı da kullanabilirdik. Nether meyvesi de kullanabilirdik. Torch da kullanabilirdik. Meşale de kullanabilirdik ama biraz böyle tasarıma da uygun olsun diye Nether meyvesi kullanmaya karar verdik biz de.
Aynen. Şimdi ben bir şey yapıyorum abi. Hoglinlerin düşebileceği merkez hiza. 2 blok bıraksak
Aynen.
Buradan düşseler.
5'e 5'lik bir meydan mı bırakıyoruz?
1, 2, 3.
Tamam.
Oradan da 2 geldi.
Dur o zaman ben de şuradan yarım bloklarla yapıyoruz.
Ha, malzemeden tasarruf ederiz.
Hop şöyle.
Merkeze de nerede onun?
Kırmayacaksın değil mi? Şuradan geçiyorum, kırma.
Tamam. Ben tuzak kapılarını da hemen atayım abi.
Kırar çünkü arkadaşlar yani.
<laughs>
Hiç acımaz, kırar yani.
Doğru abi.
Aa, abi düştün ondan sonra da.
<laughs> Ben öyle abi ya. Ben öyle. <laughs>
Evet. Böyle arkadaşlar neler çekiyor, neler çekiyorum bir ben biliyorum yani.
Buraya da attım.
Hem Nether'da hayatta kalmaya çalışıyorum hem de Hüseyin'e karşı hayatta kalmaya çalışıyorum işte.
Tuzak kapıları da şu fazla.
Şu da fazla.
Tamam. Geri kalanı boş olabilir ama biz yine düşmeyelim diye şöyle kapatabiliriz platformları yapana kadar.
Tamam.
Bir şey yanlış mı yaptık? Bir şey yanlış yaptık.
Ney?
Bu koyduğumuz basamakların yerine şey koyuyoruz abi. Mantar ışığı. Nedir meyvesi?
Oo. Ha, bütün etrafına.
Aynen. Çevreye.
Tamam.
Bir hiza belirlememiz gerekiyor. Bir çarpık mantardan daha doğrusu bir çarpık mantarın Hoglin için etki alanı 7'dir tek yöne.
Hı hı.
Çevresine yani 7, 7, 7, 7, 7, 15 çarpı 15'lik bir alan merkezde sayarsak. Şimdi biz Allah 6 aldı.
Tamam. Vallahi gidiyordun aşağıya.
Korktum abi. <laughs> 2 blok mesafe bırakıyorum. Mantar ışığı. 2 blok mesafe bırakıyorum. Mantar ışığı koyacağız ama bu son mantar ışığı hattına eşit bir şekilde şey de koyacağız. Çarpık mantar. Ki onları merkeze ettirebilelim.
2, 1 ışık, 2, 1 ışık. Tamam.
Hatta şöyle şey yapıyoruz. Son hatta abi şu olacak. Basamak yerine komple nesülüm atacağız. 2 geldim. Bir nesülüm daha. 1, 2.
Tamam.
Nesülüm. 1, 2.
Aldın mı? Heh, tamam.
Bir de nesülüm.
Biraz daha mesulüm varmış. Evet, şimdi buraya şeylerimizi, çarpık mantarlarımızı da ekiyorum ben Hüseyin.
Ben başladım bir 3 tane abi.
Tamam.
Neredeyse farm bitti denilebilir. Bir platform hadi öyle diyelim.
Bir katı bitti.
<laughs> Şimdi merkezde çok küçük bir işimiz daha var abi. Bunlar kapalı duracak.
Hı.
Tam şu seviyede blok olması gerekiyor. Bunun üzerine de bir tane düğme atıyoruz ki mob spawn olmasın. Sonra karşıya geçememeleri için Hoglinlerin bir iki blokta tuzak kapısı yükseltiyoruz.
Tamam.
Üzerine falan çıkarlar diye engel olsunlar bunlar. Sonra açıyoruz.
Ve bu platformla işimiz bitiyor.
Tamam. Biz nasıl aşağı ineceğiz şimdi?
Biz... Dur abi, ben intihar edeyim.
<laughs>
Hemen.
Au.
Allah. Aa, hayır. Heh.
<laughs> Gidiyordun.
<laughs>
<laughs>
Yalnız abi alttan çok güzel görünüyor ya.
Bu ışıklar çok güzel ya.
Bayağı sevdim.
Aynen, ışıklar çok güzel.
<laughs> Bir, iki blok bırakıyorduk. Bu seviye. Abi gelebilirsin şuradan. Ben kenara kaçtım. Bu platformda da üstte yaptığımızdan hiçbir fark yok. Aynı şeyleri yapacağız.
Hı hı.
Arada 2 blok mesafe var. O da rahat çalışmamızı sağlayacak. Hoglinler de 1.5 yükseklikte yine spawn olabiliyorlar. 1.5'a 1.5'tu sanırım, aynen.
Özendin değil mi? Al bir tanecik vereyim sana. <laughs> Biraz sonra, yakın zaman sonra bunlardan bir sürü olacak elimizde <laughs> arkadaşlar. İkinci platformu da tamamladık. Şimdi artık AFK kalacağımız yer diyeceğim ama gene de denebilir ya. AFK kalacak yer denebilir ama bizim malzemeleri toplayacağımız, daha doğrusu sanırım platformu yapmamız gerekiyor. Onu ne kadar aşağıdan yapıyoruz Hüseyin?
Onu direkt Hoglinlerin öldükleri yere, yani 44.
4 blok.
aşağıya falan.
Bu hizadan ki şu an kaçtayız? 247'deyiz. 44 blok daha aşağı ineceğiz o zaman.
Buradan değil abi. Şeyden lav akıtacağız bir daha.
Nereden?
O lav seviyesinden.
Ha, tamam, tamam.
Şimdi burada da ufak bir işimiz var. Şurada yine
Pişmiş, evet, sahibi etleri pişmiş olarak elde edeceğiz arkadaşlar.
blok ekledim abi. Üzerine yine düğme atıyorum. Üzerine geçememeleri için attım onları da.
Tamam, kapı var mı? Tamam.
Bebekler geçmesin. Böyle kapattık mı? Her şey tamam. Hepsini şu anda kapatabiliriz abi. Üstte de var, altta da var. Rahatlıkla merkeze ilerletebiliriz canları. Yukarı nasıl geçeriz?
Tamam, üsttekileri de, aha, shift'e bastım.
<laughs>
Üsttekileri de açalım.
Bitti mi?
Bitti sanırım. Evet, bitmiş.
Abi ben üstteki sandığı boşalttım. Daha üstte bir işimiz yok sanırım ya.
Tamam.
Yok.
Sandıkları da kırdım. Çalışma masasını da kırdım.
Tamam. Onlar silinir zaten bir şey kaldıysa da. Sıkıntı değil. Tekrar atla bakalım o zaman. Hadi.
Niye ben abi, sen git.
Yok, sen daha yetenekli ve kabiliyetlisin.
<laughs>
Ben atlarsam kesin düşerim aşağıya.
O zaman önce lav hattını, lav hizasını ayarlayalım.
Hı hı.
Allah! Aa, gidiyorum.
Heh, tamam. <chuckles>
Şöyle burada direkt sıfırdan alabiliriz abi. Sorun olmaz. Blok çevireceğim. Allah, yine gittim.
Ha, o zaman buradan koyabilirdim onu ben ya. Koyayım mı?
Blok mu?
Hı.
Sıfırdan alsak tırmanma şansları olur mu?
Bir blok aşağı olsun ya. Fark etmez. Nasıl olsa mesafemiz çok.
Şöyle değil mi abi?
Ha.
Tamam.
Tamam.
Çok zor kırdı. Kaç cana? Hop. Gelebilirsin abi sen de. Hatta tuzak kapısıyla ben yata yata yaparım abi bu işi.
<chuckles>
Oo, F5'te hiç koymamıştım.
Hep yat zaten sen.
<laughs>
Şurasını. Doğu, bunu alıyorum.
Doğru değil mi?
O zaman dur. Ha yok, tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Geldim abi neredeyse.
Tuzak şeyleri, tabelaları nereye koyacağız?
Tabelaları da bir blok altına.
Bir blok altına.
Ve yaptım. Yani abi bir tane daha uzatabiliriz. Alta. Gidiyorum yine.
Tamam.
Şuradan tabela koya koya şey yapabiliriz. Yine ben çalışması atayım. Tabela üretelim. Abi şeyde durmaya hazır ol.
Tamam, sen kır.
Aha. Ve lavlar sende değil mi abi?
Bitti mi? Lavlar. Ender sandığında.
Bu köşeye aa.
<chuckles> Bir platformu bekleyeceğimiz yeri yapalım. Oraya Ender sandığı atalım. Oradan alayım ben.
O zaman Emre abi 245'ten 44 blok çıkıyoruz. Hadi 45 çıkartalım abi. Biz 200 abi. 200'e duralım biz. 200'ün yarımı olsun çünkü biz yukarı gider miyiz daha?
Aynen.
Gitmeyiz ama aşağıdayken burada da şey spawn olabilir. Canlı spawn olabilir. Olmaması için alt seviyede basamak yapsak sorun olmaz gibi.
Tamam. Tamam.
Şimdi kafamıza kafamıza yerlerse inşallah ölürler.
<chuckles> Aha gelmiş, doğmuş bir tane. Düşüyorlar.
Allah!
Oba, o.
Öldü mü? Öldü, güzel. Oo abi verime bak. Çok iyi.
Gel gel gel. İniyorum ben aşağı toplamaya. Aa, yavru bir tanesi hayatta kaldı.
Şeye değdi.
Nasıl kaldı?
Sarmaşağa değdi abi.
Ha.
Valla yetişkinler değerse mahvolduk değdi. Abi kaç oradan. Abi kaç.
Ay, ay, nasıl kaçayım?
<laughs> Emre abi kolluyor.
Ay.
<laughs>
Ay.
Tam bir <chuckles> oh. <chuckles>
<laughs>
Bir o tarafa bir bu tarafa ama iyi becerdim. Ölmedim bak.
Vallahi helal olsun abi. Bu nasıl öldüreceğiz şimdi ya?
Oo.
Abi bir tane daha ölmedi. Tüh.
Ben kırayım sarmaşığı mecburen.
Ben ne yapacağım abi?
Sen de <chuckles> mecburen atlayacaksın aşağıya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Bana targetlar da abi sana dönebilirler.
<chuckles>
Sen o sırada da şeyi kırarsın kesin. <laughs>
Muhtemelen.
Allah, yayın var mı? Yayın var. Oo süper. Okum da var. İşte bunlar şey almıyor ya. Evet, tepme almıyor abi. Birini öldürdüm. Fall damage'den hasar almış sanırım.
Tamam, o zaman hemen şeyi kır bari. Sarmaşığı kır oradan. Bir daha yukarı çıkmayacağız çünkü.
Kır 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 abi, kır kır.
Heh.
Boş ver.
Dur dur dur. Lav koyacaktık.
Ekeriz ekeriz abi, kemik tozu var ya.
Tamam.
Şimdi onu uzun sürecek.
Evet, dur. Bir rahata varalım.
<laughs> Abi bu seviyedeyken şu an 0 diyor. Biraz yukarı gitmemiz şart olacak sanırım bize. O yüzden platformun dışında yukarı çıkabileceğimiz bir nokta yapmak gerekebilir. Mesela şuradan biraz yukarı çıkarsak.
Tamam. Yani zaten tek blokluk bir şey de yeter bize orada. Kaç? 119, 120, işte 219, 220 civarlarında takılabiliriz o zaman.
Yani burada ta dibimizden geçti ya.
Dar alanda kısa paslaşmalar.
Heh. Tabi ateş olduğu için verim düşebilir. Çünkü ateş yanma Minecraft'ta gerçekte olduğu gibi de şey yapar. İtemin bir kısmını yok etme oranı vardır. Yok eder.
Yandıkları için kaybolacaklar biraz. Evet, olabilir.
İki köşe çapraz köşeye de lavları koydum abi. Her yer şu anda eşit bir şekilde şey oldu, dağıldı.
Tamam, izledim ben de. Şu köşe ve şu köşede iki kova lav var şimdi arkadaşlar.
Yukarıda 4-5 tane var. Aha da yanıyorlar. Direkt ölüp bu sefer pişmiş düşecekler. Evet. Başarılı abi. Güzel bir farm oldu.
İniyorum. İniyorum.
<laughs> Tabi zamanla
Aa, ha. Dur, bunlar eskiden mi kaldı acaba?
oo, çok iyi yere.
Çiğ de var.
Aynen aynen. Eskidendir abi. Zamanla tabi altın da bulacağız bol bol. Demir de kasabileceğiz. Öylelikle huni.
Ondan sonra toplatma işlemleri, şunları bunları yapabileceğiz arkadaşlar.
Aynen. O zaman abi biz biraz şey yapalım.
Oo.
Burada duralım.
Tamam.
5 dakika gidip gidip toplarız. Gidip gidip toplarız. Bir en azından 30 dakika falan malzeme kasalım.
Hı hı.
Sonra sonuçta arkadaşlarla kapanış için bir araya geliriz.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, aynen doğru abi.
<chuckles>
Evet. <laughs>
Hüseyin ne yapıyor diyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Böyle 1, 2, 1, 2. Mikrofon kaydı ile görüntü kaydını birbirine senkronize etmeye çalışıyor. Her kayda girdiğimizde böyle 1, 2, 3, 1, 2, 3 diye böyle. Az önce onu yaptı.
Abi toplam 25 dakika burada AFK kaldık. Hatta son birkaç dakika, 1-2 dakikada kayıt açma sürecimiz oldu. 26, 20 dakika, 27 dakika falan AFK kaldık.
Tamam, ben şu en son aşağı inip bu son düşenleri de toplayayım mı?
<laughs>
<chuckles> Kendim aşağı düşecektim az kalsın. Hop.
Ben de geldim abi.
Tamam.
Allah. Ne biçim ölüyorlar ya. Ha abi şunu da unutmayalım. Şuradaki şey bükük sarmaşık büyüyordu. Alt hizadan tuzak kapısı koyduk. Girip çıkma rahat olsun diye.
Aynen. Burası büyüdüğü zaman bunun üzerine düşenler ölmüyor arkadaşlar. O yüzden onu da bir şekilde böyle iptal etmiş olduk.
Aha. Abi çıkamıyoruz buradan.
Orada mı kaldın?
Bak abi. Ha çıkıyor mu? Yok çıkmıyor.
Bir el atayım mı ben? Yardım edeyim mi sana?
Vallahi Allah. Çok makbule geçerdi abi.
Hüseyin'in üzerinde biraz vardır arkadaşlar. İşte bütün topladıklarımızı da ben göstereyim. <chuckles>
<laughs>
O gösteremesin. Ben gösteriyorum size.
Abi ya. <laughs>
<chuckles> Bu kadar derimiz var. Bu kadar da pişmiş etimiz var. Bunları saymayın. Bunlar bizim ilk yaparkenki üzerimizde düşenler. Ve şu kadar gördüğünüz gibi <chuckles> ok atıyor. Dur dur geliyorum, hadi geliyorum. Kıyamadım gene.
Abi şey var mı? Kemik tozu veya bükük sarmaşık?
Yok ikisi de. Dur.
<laughs>
Alayım. Blok koyacaktım altına ama gerek yok. Öyle daha kolay olacak.
Çok kötü görünüyor ya. Kaldık abi burada ya. Abi dört ayak üstüne düştü yine ya.
Evet. Sonucu göremeden, gösteremeden bölümü bitiriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Siz artık benim kanaldan izlersiniz sadece. Yapacak bir şey yok. Hop. Geldim.
Abi o zaman bunu biz tam blok üstü yapalım.
Biraz aşağı in, şey yapayım ben. Koyabileyim. Heh, tamam.
Gel.
Yani şuraya da koysak yine burada da spawn olmaz. Tam bir üstü oldu. Çıkabiliyor muyuz?
Aynen aynen. Tamam.
Tamam, bu sefer daha iyi. Farm maşallah var. Yarım neredeyse 25-30 dakikada bir tekli sandık fullleyecek de az kalsın.
Yani fullleyebilir tabii. Biz indik çıktık aşağı arkadaşlar. Hani normalde bu farmı aşağıya hunili bir sistem kurarak yapsanız muhtemelen bundan biraz daha fazla bile elde edebilirsiniz. Ama bu bizim için, yani bu yoklukta bu bile büyük bir hazine diyebiliriz.
Aynen şimdi abi biz Ender sandığını itemleri atalım. Yavaş yavaş buradan bunları taşımaya çalışalım.
Tamam.
Bakayım benim ne kadar yerim var. Ben aletlerimi mi atsam acaba? İnce alsam yanıma yeter sanırım ya. Git gel yaparız abi ya, incemiz bol.
Aynen aynen. Gel git yaparız, evet.
Oley.
Hoppa. Ah, az kalsın kurtuluyordum var ya Hüseyin.
<laughs>
Öldüremeyecektin beni.
Haydi. Allah ben de abi.
Haydi.
Aynı ben de düşmüş bu. Ender sandığına koşalım. Oo abi artık yemek sorunumuz yok.
Hop.
Çok iyi oldu.
Aynen. Oh.
Envanterde bol bol yerimiz var.
Pirzolalarımız. Hop. Şurada bir yerlerde. Aynen.
Mantarları falan atıyorduk. Yer kaplıyordu. En azından 3 slotu her zaman kaplıyordu. Artık öyle bir şey yok.
Daha bile fazla. Yani tek tek de yapmıyorduk. Bir sürü yapıyorduk zaten arkadaşlar. Bayağı aslında bizi büyük bir yükten kurtardı. Hem de şey değil. Yani çok zor bir farm da değil. Çok uğraşmaya da gerek kalmıyor ve kısa sürede yapılır.
Yani ortalama 25 dakika falan.
Güzel bir farm oldu bence.
Hatta bu seride biz diyelim ki 35-40 dakikada kurduk ama normal dünyadan Nether'e geçip yaparsanız ortalama 20 dakika 25 dakika.
O kadar tabii.
Saatte deli gibi malzeme kasabilirsiniz.
Ya tabii hani normalde zaten işte elitre olur falan filan böyle hani yardımcı olacak bir sürü de şey olabilir. Biz imkansızlıklar dahilinde bu kadar sürdü. Yine bile bizim için bile kolay bir farmdı.
Bu arada Emre abiyle yine bölüm arasında kasılırken bir tane daha kafa elde ettik. Yakında da Wither'larla bir şey yapabiliriz, hatta 6, 7 bunlara da uğraşabiliriz. Sanırım en kolay şey bu abi ya.
Aynen.
Hiç böyle üzerine düşmeden elde ettiğimiz, rahatlıkla bulduğumuz.
Dur bakalım, onu da katman kayasına sıkıştırmayı mı planlıyorsun?
Ya birini öyle birini böyle. Yani gibi.
İyi, hadi bakalım. Onda da güzel büyük bir macera olacak herhalde.
Yine macera yaşarız. Abi biz Netherite zırhı zaten olmayı en başından hedefledik. Yavaş yavaş onların da üzerine duracağız.
Onun için bayağı bir büyük bir şeye atılmamız lazım ya. Loot macerasına atılmamız gerekiyor. Şu an için zaten hala topu topu bir tanecik elmasımız var. Ve birazcık da antik kalıntımız var. Bu kadar.
<laughs>
Onları bayağı çoğaltmamız gerekecek.
Şimdi bu şeyleri nereye atalım abi? Etleri. Ha buraya attın sen. Ben de yolladım.
Aha.
Oo. Abi şu etlerimize bak.
Aynen aynen. Bayağı bayağı bize yeter ya. Ya aslında arkadaşlar bu etleri veya işte güveçleri, mantarları, şunları bunları yemiyoruz. Yani yiyoruz <laughs> ama yediğimiz için azalmıyor.
<laughs>
Üzerimize alıyoruz, ölüyoruz, kaybediyoruz malzemeleri.
Aynen öyle.
O yüzden azalıyor.
Vallahi öyle.
Ama Pirzola'nın şeyi doyuruculuğu çok fazla. Üzerimize böyle stek stek de almaya gerek yok herhalde. Muhtemelen bir yere gidersek giderken yanımıza 5-10 tane almak yeterli olacaktır.
O zaman bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Yemek sorunumuzu güzel bir şekilde çözdük. Artık daha rahat çalışmalar yapabileceğiz.
Aynen. Neredesin sen? Nereden veda ediyorsun?
Kendinize çok iyi bakın. Emre abi maalesef bu bölüme katılamadı belirttiğim gibi. Başka videolarda görüşürüz. Emre abi gelme. Abi gelme.
<laughs> Buldum seni.
<laughs> Abi ya. Neyse.
Bitiremezsin.
Emre abisiz olmaz. Hadi abi sonu sen yap.
Güzel bir macera oldu bizim için arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan bir sorunu tekrar çözmüş olduk. Şöyle. <laughs> O zaman bir sonraki bölüm görüşmek üzere.
<laughs>
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.